Merhabalar. Bugün bir kitaptan söz etmek istiyorum. Biga Lisesi'nin eski öğretmenlerinden Mustafa Kaya'nın İlçemizi Tanıyalım Biga adıyla yazdığı bir kitap. Elimizde bin dokuz yüz seksen dört baskısı var. Ancak ben yanlış anımsamıyorsam yetmişli yılların sonlarında da bu kitap basılmıştı. Sanıyorum bin dokuz yüz seksen dört baskısı geliştirilmiş, yenilenmiş, yeni bilgiler eklenmiş bir baskısı. Bu kitabın önemi Biga ile ilgili çalışmalar içinde derli toplu bilgileri aktaran, somut verilere dayanan ve öğrencilerin yararlanması için basılmış bir kitap. Bugün içindeki bazı bilgileri daha geniş bir şekilde başka kaynaklardan elde edebiliyoruz. Ancak bazı ilginç bilgileri de içeriyor. Ben bugün bunları kısmen sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kitap nelerden söz ediyor? Önce ona bir bakalım. Bir kere öncelikle Biga'nın doğal durumundan bahsediyor. Yani yerinden, konumundan, ovalarından, dağlarından, <clears throat> akarsularından, göllerinden söz ediyor. Bunlarla ilgili somut bilgiler veriyor. Tepelerin, dağların yüksekliğinden, akarsuların uzunluğundan, debisinden, rejiminden söz ediyor. Ve ilçenin doğal durumundan, yani depremlerden, bitki örtüsünden, ısınmadan, aydınlanmadan ve benzeri söz ediyor. otuz yıl öncesini düşünürsek gerçekten de değerli bilgiler. Bunun dışında ilçemizde yaşayış diye bir ana başlık açmış. Ben de kitaptan izliyorum. Bir kere nüfustan söz ediyor. Halkın geçim kaynaklarından, tarımdan, hayvancılıktan, balıkçılıktan, avcılık, ormancılık, endüstri, el sanatları, ticaret ve sonra eğitim kurumları, spor, folklor, efsaneler diye gidiyor. Üçüncü bölüm ilçemizin yönetimi ve örgütleri. Yani muhtarlıklar, hükümet yönetimi, belediye, kaymakamlık ve benzeri. Dördüncü bölümü e, tarihe ve turizme ayırmış. Biga'nın adının nereden geldiğinden, e, Türklere geçişinden, Kurtuluş Savaşı'ndan, e, Biga'da yetişmiş büyükler ve hizmetlerinden ve daha sonra tarihi ve turistik yerlerden söz ediyor. Beşinci bölümde ise sosyal kurumlardan, yani Kızılay'dan, Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan, Türk Hava Kurumu'ndan ve benzeri söz ediyor. Altıncı ve son bölümde ise haberleşme, ulaşım, alışveriş, iç turizm gibi bir takım öğrencilere yönelik bilgilerden söz ediyor. Bazı bilgilerin çok değerli ve kayda değer olduğunu, bugün de bizim için önem taşıdığından söz etmiştik. Onlardan biri de akarsu ve yağışlarla ilgili bilgi. Örneğin diyor ki yağışlara bağlı olarak yazın azalan su kışın çoğalır. Kış ve ilkbahar yağışları, karların hızla erimesi taşkınlara neden olur. Önemli zararlar yapar. Taşkınları önlemek için bin dokuz yüz altmış altı yılında altı yüz metre uzunluğunda set yapılmıştır. Evet, bu seti bizden daha önceki kuşaklar, yaşlılar da hatırlayacaklardır. altı yüz metre uzunluğundaymış. Bu daha sonra uzatıldı. Bugün Biga'nın şehir çıkışına kadar, Çanakkale yönüne, Karabiga yönüne şehir çıkışına kadar uzatıldı. Ama ilk yapıldığı dönemde demek ki altı yüz metreymiş. Mustafa Kaya zaman zaman fotoğraflarla da e, destekliyor bilgileri. Örneğin Biga'daki yağış durumunu bir kar manzarası fotoğrafıyla destekleyerek anlatıyor. Şöyle diyor yağışlarla ilgili Biga için. Yağışlar kış ve ilkbahar aylarında görülür. Kışın Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı hava etkili olur. Yılda on on beş gün kar yağar. Alçak yerlerde birkaç günden eriyen kar tepelerde günlerce kalır. Çok soğuk günlerde don olayları etkili olur. Ancak yılda beş on günü geçmez. İlkbahar yağışları rüzgar, şimşek, gök gürültüsü ve sağanak şeklinde görülür. Bazen dolu yağar. Yıllık altı yüz elli dokuz yüz elli milimetre yağışın yüzde seksen beşi kışın ve ilkbahardadır. Biga'nın içme sularıyla ilgili de Mustafa Kaya ilginç bilgiler veriyor. Şöyle diyor, kitaptan izleyelim. İlçemizin kasaba ve köylerinde sağlık şartlarına uygun içimi iyi sular vardır. Biga'da Akkayrak, Akpınar, Arabaalan, Kospınar suları içilir ve kullanılır. Karabiga'da Hacı İmam suyu, Hacıköy, Hoşoba'da Akbaş suyu vardır. Kaşıkçıoba, Sarıkaya, Akkayrak suyu iyi sulardır. Abdal Dağı eteklerinden çıkan Abdal suyu ilçemizin en iyi suyudur. Sertliği dört derecedir. Tankerlere doldurularak Biga ve köylerine dağıtılır. Panço suyu Yolindi Sarnıç köyleri yakınındadır. Biga'ya otuz iki kilometredir. Sertliği on bir derece olan bu suyun getirilmesine çalışılmaktadır. Mustafa Kaya ilçemizi tanıyalım Biga e, kitabında panayırlardan da söz ediyor. Bugün artık yavaş yavaş yok olmaya yüz tutan panayırlar. Şöyle diyor kitabında.
Panayırlar tarihi ve geleneksel ticaret yerleridir. Hayvan ve mal ticareti yapılır. Çevreden çok sayıda esnaf ve müşteri gelir. Ulaşımın gelişmesi ve her yerde kurulan pazarlar panayırların önemini azaltmıştır. Biga ve bucaklarında açılan panayırlar ve tarihleri şöyledir. Balıklı Çeşme on iki on altı Mayıs, Biga sekiz on iki Haziran, Bakacak yedi on Ağustos, Gümüşçay on bir on dört Ağustos, Gündoğdu on altı on dokuz Ağustos, Balıklı Çeşme Güz Panayırı on dokuz yirmi bir Ağustos, Biga Güz Panayırı on dokuz yirmi iki Eylül. İlçemizdeki eğitim kurumlarının kuruluş tarihleri de çok değerli bir bilgi olarak Mustafa Kaya'nın kitabında yer alıyor. Şöyle diyor. İlçemizdeki liseler ve açılış yılları şöyledir. Biga Lisesi bin dokuz yüz otuz üç, Karabiga Lisesi bin dokuz yüz altmış altı, İmam Hatip Lisesi bin dokuz yüz altmış yedi, Kız Meslek Lisesi bin dokuz yüz yetmiş bir, Ticaret Lisesi bin dokuz yüz yetmiş beş, Endüstri Meslek Lisesi bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Evet, Mustafa Kaya'nın bin dokuz yüz seksen dört yılında yenilenerek, geliştirilerek yeniden bastırılan İlçemizi Tanıyalım Biga kitabında böylesi değişik, ilginç bilgiler var. otuz yıl öncesinin Biga'sını tanımak için değerli bir kaynak.